E, bir de Güneydoğu'da P K K e, gizlice bir gelişme içinde olabilir. Bu konuyu çok gündem yapmak lazım.
Evet.
E, komünist tehlikeye karşı, Stalinist tehlikeye karşı milletimizi uyarmaya devam edelim. P K K kurnazlık yaptı. Biz dediler elhamdülillah Müslüman olduk. Dolayısıyla bizden bir zarar gelmez. Ee, P K K tehlikesini gözden kaçırarak, iç mücadeleye dikkat çekerek yeni bir taktik uyguluyorlar. İçeride Müslümanlar birbirine uğraştırıyorlar. P K K'nın zeminini hızla geliştiriyorlar benim gördüğüm. Orada bağımsız devlet ilanı için hazırlıklar var. Küçük bir bölgeyi de hazırlamışlar. Bayraklar bilmemler falan. Aman aman hükümetimiz bu konuda lütfen çok titiz olsun. Bu tip sözler ortaya çıktığında hemen cevabını devlet açıklamayla kamuoyuna bildirsin. Hükümetin ilgili bir bakanı da olabilir. Açıklama yapsın. Titizlik ve teyakkuz son haddinde devam etmesi gerekir. Çünkü böyle bir risk, uçsuz bucaksız bir risk şu an devam ediyor. Dolayısıyla açıklamalar teyakkuzu güçlendirir. Komünist tehlikeye karşı Güneydoğu'daki kardeşlerimizi uyarmak çok hayati bir konu. Ee, bir kere bu şiddet politikası çok tehlikeli bir şey. Ee, komünizmin böyle bir imkanı var. Yani şiddet politikası var. Fakat mesela AK Parti'nin bir şiddet politikası yok. Diğer partilerin bir şiddet politikası yok. Ama şiddet müthiş bir avantajdır. İşin doğrusu budur. Hür, demokrat bir seçim olması lazım. Yani şiddet ortamında yapılan bir seçimde eşitlik olmaz. Halkın bir kısmı her zaman şiddeti üstün görür. Şiddet taraftarı kimse onu daha güçlü görür. Kaçanı güçsüz görür, kovalayanı güçlü görür. Taşlayanı güçlü görür, taşlananı güçsüz görür. Dolayısıyla bu şiddet politikasına karşı çok esaslı, güçlü e, kolluk kuvvetinin tedbir alması gerekir. Şakır şakır sokakta adam taşlanması olmaz. E, P K K'nın bu avantajının ortadan kaldırılması lazım. Şiddet anında yok ediliyorsa o zaman güç vardır. O zaman halk o tarafa saygı duyar.